Herkese tekrardan merhaba diyorum. Ben de hiç vakit kaybetmeden sunumumu yansıtıyorum. Zamanı etkin kullanalım. Evet. Arda Bey'in de söylediği gibi ben fintech yatırımları ve de sektörün geleceğine dair böyle bir sunum yapacağım bugün. Önce tabii ki bir yatırımlarla ilerleyelim. Geçtiğimiz senelerde de Pulse of Fintech raporumuzdan bahsediyordum. O yüzden bence Webrazzi'nin düzenli katılımcıları herhalde artık bizim bu raporumuzu öğrenmişlerdir, takip ediyorlardır diye düşünüyorum. Bizim 2016'dan beri son 5 senedir her çeyrek yayınladığımız ve de fintech yatırımlarının dünyadaki nabzını tuttuğumuz bir araştırmamız var. Pulse of Fintech adında. Bunu VC, M&A ve de PE özelinde ya da dikeyinde diyelim, bütün dünya genelindeki fintech yatırımlarını ve de trendleri, öne çıkan konuları, bölgesel değişikliklerin fotoğrafını çekmeye çalışıyoruz. Ben bugün burada size Pulse of Fintech raporumuzun 2020 ikinci çeyreği yani yarı yıl sonuçlarını açıklayacağım. Sene sonu raporumuz daha çıkmadığı için. Ama tabii ki öngörülerimizi, çünkü artık ham datalar bizim elimizde, öngörülerimizi aralarda değineceğim. 2020 çok değişik bir yıl oldu. Hepimiz için ne diyelim biraz sevimsiz bir yıl oldu ama pazarlarda dalgalanmalar yarattı, müşteri davranışlarında ya da tüketici beklentilerinde farklılaşma yarattı, iş yapma modellerinde de eşi benzeri görülmemiş değişikliklere yol açtı. Tabii bütün bu konular günün sonunda her sektördeki yatırımları da etkiledi. Fintech sektörü de bu değişikliklerden üstüne düşen negatif etkiyi aldı maalesef. Ve %32'lik bir yatırımlarda azalma gördük. Biz 2019 ilk yarı yıl sonuçlarına baktığımızda 962 işlem ve bunun karşılığı olarak da 37,9 milyar dolarlık bir yatırım görmüş. Ama 2020'nin ilk yarısına baktığımızda 1221 işlemle 25,6 milyar dolarda kaldığımızı gördük. Evet, %32'lik o bütün sektörlerin, bütün dünyanın içinden geçtiği daralmayı fintech yatırımlarında da yaşadık. Sonuçları birazcık yorumlamaya çalıştığımda ya da yatırımların hangileri gerçekleşti, neler daha fazla yatırım aldı diye baktığımda bir kere pandemi sonrasında yeni işlemlerin neredeyse durma noktasına geldiğini gördüm. Ve de 2020'de tamamlanan işlemler daha çok 2019'da başlayan işlemlerden kaynaklı oldu. Yani yeni işlem olmadı denecek kadar az, tamamlanan işlemler de 2019'da başlamış olan işlemler.
VC, M&A ve PE tarafta baktığımızda küresel yatırım 25,6 milyar dolardı demiştik. Bunun da 20 milyar doları aslında VC tarafta gerçekleşti. Yani VC'lerde güçlü görüntü geçtiğimiz senelerde olduğu gibi güçlü bir şekilde seyretmeye devam etti. Asıl etkiyi M&A ve de PE tarafta aldık. Bunun da altını doldurmamız gerekirse evet pandeminin etkisi tabii ki ama özellikle 2019'da gerçekleşen mega M&A işlemleri vardı. 2020'de bu mega M&A işlemleri de gerçekleşmeyince M&A tarafta ciddi bir düşüşle de karşı karşıya kaldık diyebilirim. Gene yatırımların nelere odaklı olduğuna baktığımda şunu gözlemledim ki evet pandemi çok şey değiştirdi diyoruz. İş yapma modelimizi değiştirdi diyoruz. Tüketici davranışlarını değiştirdi dedik. Ama aslında stratejik yatırımlarımızın yönlendiği o top fintech trendlerinin değişmediğini gördük. Geçtiğimiz senelerde de bizim en çok 2018'de de 2019'da da en çok konuştuğumuz ve yatırım alan alanlar işte açık bankacılık, API, ödeme sistemleri ya da lending tarafıydı. Ki Mete Bey de zaten sunumunda benzer şeyleri söyledi. En çok bunları konuşuyoruz Türkiye'de de. Geçtiğimiz senelerde de bunlara yatırım almıştık. Bu senede öne çıkan yatırımlara baktığımızda gene aynı konuların hatta ve hatta artarak yatırım aldığını ve artarak konuşulduğunu gördük. Çünkü Covid-19'un belki de tek pozitif etkisi diyelim, içinden geçmekte olduğumuz o dijitalleşme eğrisinde, ivmesinde hepimize, bütün dünyaya, bütün sektörlere hız kazandırması. Ama bütün sektörler arasında da özellikle finansal sektöre, finansal hizmetler sektörüne işte temassız ödemeler, dijital bankacılık, şubesiz bankacılık gibi kavramları artık bir lüksten ziyade yeni normal haline getirmesi oldu. Peki yatırımlar ve de konuştuğumuz konularda bir farklılık var mı ya da öne çıkan konu ne derseniz de devletlerin de artık fintech evriminin bir sonraki aşaması için adımlar atmaya başladığını biz raporumuzun detaylarında gözlemledik. Yüksek yatırımlar dedik, 2020'de düşüşe geçti dedik. Çok sayılara sizi boğmayacağım ama son 4 senelik bir fotoğrafı da burada sizinle bir paylaşmak istiyorum. 2019'u biz 2017'den 2018'e yükseldik. Genel toplamda 2019'da daha da yükseldik. 150 milyon dolarla kapattık. Bu sene yarı yılda 25.6'da kaldık. Yani bu senenin totaline baktığımızda maalesef bir düşüş yaşayacağımız aşikar. Ve bu düşüşü VC tarafa baktığımızda Yarı yılda 20 milyar dolarda olduğumuz için sene sonunda bir önceki senenin değerini yakalayacağımızı, hatta geçeceğimizi öngörüyorduk. Nitekim zaten o şekilde çıkacak raporumuz. Dolayısıyla VC'de güçlü seyire devam ettik. Ama gördüğünüz gibi asıl etkiyi maalesef M&A ve PE tarafta gördük. M&A tarafta çok güzel, sürdürülebilir olduğunu düşündüğümüz bir yukarı çıkma ivmemizi maalesef pandemi etkisiyle mega işlemler olmaması sonucuyla oldukça düşük bir seviyede, en azından yarı yılda ama sene sonunda böyle gidecek, daha iyileşmekle birlikte tamamlayacağız gibi gözüküyor. Ben burada bir de hani Pulse of Fintech kısmından bahsederken yatırımların en yüksek hacimli 10 işlemi de burada size bir göstermek istiyorum. Detayına geçmeyeceğim ama sizin için yorumlamak istedim sadece bunu. En azından hani öne çıkan konular nelerdir diye. Coğrafi dağılımına baktığımızda en yüksek hacimli işlemlerin geçtiğimiz senelerde olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri, o Silikon Vadisi etkisi, Silikon Vadisi yatırımları halen biraz sektörü ve de ülkeleri domine ediyor diyebiliriz. Ve ilk 10 işlemin 5'i Amerika'dan kaynaklıydı. Diğer 5'i ise 5 tane farklı ülkeye dağılmış durumda. Endonezya, Singapur, Almanya, Birleşik Krallık, Hindistan gibi. Ve Endonezya'da 3 milyar dolarla en yüksek işlem gerçekleşti ilk yarı yıl sonuçlarında. Segmentlere baktığımızda top trendlerin değişmediğini, gene ilk 10 işlemin 4'ünün payment, ikisinin banking, bir tanesinin lending, wealth management, regtech olduğunu gözlemliyoruz. Yani payment'ın geçtiğimiz senelerde olduğu gibi yükselişi artarak devam ediyor. Segmentler deyince hemen Pulse of Fintech ile ilgili son rakamlarımı da segmentler özelinde vermek istiyorum. Payment gerçekten diğer segmentlerin arasında oldukça farklı bir şekilde önde gidiyor ve seneyi de böyle tamamlayacak zaten. Yarı yıl itibariyle 182 işlem 9.7 milyar dolar. Onun hemen arkasından diyemeyeceğim, oldukça arkasından ama ikinci sırada InsurTech, sonra RegTech, Blockchain, Cyber Security ve WealthTech geliyor. Ama Payment ve o banking alanının açık ara liderliği devam ediyor diyebiliriz kesinlikle. Payments'la ilgili bir ufak slide daha koydum. Biraz daha detay vermek istiyorum. Çünkü biraz da sunumun o ikinci 10 dakikasında öngörülerimize geçmek istiyorum ama bu bilgiler ve de payment, banking, açık bankacılık kavramları aslında çok önemli. Mete Bey'in de söylediği gibi Türkiye'de de en çok konuştuğumuz kavramlar olduğu için. O yüzden biraz daha istatistik vereceğim burada. 182 işlem dedik. 9.7 milyar dolar dedik ilk yarı yıl itibariyle. Diğer segmentler arasında açık ara bir numaraydık dedik. Evet, mega M&A işlemimiz olmadığı için M&A tarafta bir düşüş oldu dedik.
Ama ikinci yarıda M&A'lerde bir artış bekliyorduk ki nitekim gerçekleştiğini de gördük. Ve de payment alanında yapılan yatırımların detayına baktığımızda da yatırımcıların tabii ki pandeminin yarattığı belirsizlik etkisiyle birlikte early stage yatırımlar yerine late stage yatırımlara ağırlık verdiğini ve bunlara yöneldiğini gözlemledik. Doğal bir sonuç, daha hızlı geri dönüş ve de daha az risk algısı. Ben Pulse of Fintech'in sonuçlarını böyle çok hızlı sizinle paylaştıktan sonra hem bu sonuçlar hem pandeminin dijitalleşmeye olan olumlu etkisi, hızlandırması, tüketici ve müşteri beklentilerindeki değişiklikleri göz önüne alarak sektörün geleceğine dair 10 tane öngörü sizinle paylaşmak istiyorum. Ve de biz bu 10 tane öngörümüzü tasarlarken, düşünürken bunların aslında bu yaşananların özellikle 5 alanda bir dönüşüm yaratacağını öngörüyoruz. Alanlardan bir tanesi politika regülasyon, bir tanesi ekonomi, bir tanesi sosyal alan, bir tanesi teknoloji tabii ki ve son olarak da operasyonlar. Bu 5 alanda fintechler ve de özellikle payment sektörü anlamında değişiklik ve dönüşüm olmasını ve bunun sonucu olarak da bizim sektör ve de gelişmelere dair 10 tane öngörümüzü şekillendirdiğini söylüyorum. Şimdi birinci öngörümüz ya da birinci alanımız diyeyim, politika ve regülasyon alanında. Artık ticaret değişiyor. Yani sadece ulusal para birimleriyle ticaret yapılır ve ekonomi de sadece ulusal para birimleriyle üzerinden döner kavramı değişti artık. Ve hatta bugün gazetede okudum. İsveç ulusal para birimi olan kronu dijital para birimiyle değiştirmek üzere sürecini başlatmış. 2022 tarihinde de hayata geçireceğini söylemiş ve bununla ilgili de çalışmalara başlamış. Ve tam da zaten bizim öngörümüz bunu söylüyordu. Diyoruz ki ulus devletler ekonomik politikaların kontrolünü elinde tutmak için kendi dijital para birimlerini başlatacaklar diyorduk. Hatta öngörü bile değil zannedersem artık görülebilir şeylere dönüşmeye başladı. İkinci olarak regülatörler tarafında ciddi bir değişiklik ya da regülasyon tarafında ciddi bir değişiklik öngörüyoruz. O da şu, bizler hani regülasyon anlamında, regülatörler anlamında eskiden ödeme sağlayıcıların kendisini denetlerdik. Çünkü Sadece finansal işlemler o bizim regüle ettiğimiz platformlar ya da institutionlar üzerinden olurdu. Ama artık öyle bir dünyada değiliz. Biz bir e-ticaret sitesi üzerinden ya da bir cep telefonu üzerinden de ödeme yapabiliyor ya da finansal bir işlem yapabilir hale geldiğimiz için regülatörlerin de, regülasyonların da bu evrimden etkileneceğini ve de artık ödeme sağlayıcıları değil, ödemelerin kendisini denetleyecekleri bir dünyaya geçiş yapacaklarını öngörüyoruz. Değişikliklerin, dönüşümün olacağı ikinci alanın ekonomi alanı olacağını değerlendirdik. Çok kullanılan tabirler var, çok sevmiyorum ama kullanmadan da olmuyor tabii. Yeni petrol veridir, yani veri altın kadar kıymetlidir gibi gibi cümleler. Evet, verimiz çok kıymetli ve finansal hizmetler alanında, fintechler dünyasında da değer zincirleri veriye bağlı olacak. Veriyi ne kadar etkin kullanıyorsanız, ne kadar kaliteli kullanıyorsanız o kadar farklı bir noktaya taşıyabileceksiniz. Hizmetinizi de, ürününüzü de, şirketinizi de. O yüzden artık ödemelerin değer zincirleri veriye bağlı olacak diyoruz. Ve de madem veri bu kadar kıymetli, tabii ki veri gizliliği de bu kadar kıymetli olacak. Ve de veriler ve verilerin gizliliğini sağlamak bence ülkelerin kendilerine bırakılamayacak kadar önemli bir noktaya geçecek. Bu bakış açısıyla da veri gizliliği konusunda küresel bir standarta ulaşılacak diye bir öngörü yapıyoruz. Üçüncü alanımız sosyal alan. En sevdiğim alan sosyal alan olduğu için burada da öngörülerimiz var. Bir tanesi hemen hemen herkesin kendine ait biyometrik özellikli bir dijital kimliği olacak diyor. Yani hiç şaşırtıcı değil. Bunun inisiyatiflerini Türkiye'de de görmeye başladık. Bunun inisiyatiflerini eskiden havaalanlarına, uçaklara çok gittiğimiz dönemlerde havaalanlarında retina okuyucularla pasaport kontrolünden geçerken de şahit oluyoruz ama biyometrik özellikle dijital kimlikler artık bizim vazgeçilmez bir parçamız haline gelecek ve de işlemlerimiz, finansal işlemlerin de bunlar üzerinden tek ID ile yapılacağını öngörüyoruz. İkinci öngörümüz benim gerçekten sosyal etkisini çok kişisel olarak da takip ettiğim çeşitli platformlarda da konuştuğum bir konu, finansal kapsayıcılık diyebilirim. Çünkü bugün burada Webrazzi etkinliğinde olan kişiler için belki uzak bir kavram. Bizler bu dünyanın içinde yaşadığımız için bu finansal kaynaklara erişimimiz çok kolay ve hepsini kullanıyoruz. Ama tabii ki çok büyük bir popülasyon var ki bu finansal kaynaklara erişimi çok kolay değil.
Ama inovatif çözümlerin, bu fintechlerin, bu bireylerin finansal çözümlere ulaşmasının önünü çok açacağını söylüyoruz. Ve bunun sonunda da hem bu bireyler hem de finansal kaynaklara ulaşamayan şirketler bu kaynaklara çok daha rahat ulaşacak ve bu da tabii ki finansal kapsayıcılığı oldukça fazla arttıracak diyoruz dünya genelinde. Ve sosyal alandaki bir başka öngörümüz ya da son öngörümüz de sosyal medyanın ödeme sistemleri teknolojileriyle birleşecek olması. Bunu bir önce verinin önemi, verinin değer zinciriyle de birleştirebilirim. Sosyal medya platformlarında büyük bir veriye sahibiz. Bu veriyi ne kadar kolay ve ne kadar değerli bir şekilde ödeme sistemlerimize, finansal teknolojilere birleştirebilirsek o kadar büyük fark yaratacağız diye bir öngörümüz var. Dördüncü alanımız dönüşümün olacağını söylediğimiz teknoloji alanıydı. Bunu önce sağdakiyle başlamak istiyorum. Gerçek zamanlı ödemeler sınır ötesi işlemlerle dahil olmak üzere yeni normal haline gelecek. Artık bir lüks olmaktan çıkacak ki Mete Bey de zaten buna değindi. Pandemi de burada çok büyük bir farklılık yarattı. Ve bu gerçekten, bu yeni normalden yola çıkarak da yani uzun bir süredir benim dağıtık defter teknolojilerinde bir boom yaşayacağız diye bekliyorum. İnşallah bu boom'u artık yaşayacağız diye umuyorum. Gerçek zamanlı ödemelerin yeni normal haline gelecek olmasıyla birlikte dağıtık defter teknolojileri küresel bağlantılı, yüksek hızlı ödeme ağlarını destekleyecek teknolojiler arasına girecek diye bir beklentimiz var. Burada bir başka sayfa daha koydum sayı da vermek için. Geçtiğimiz yıl gerçek zamanlı ödeme sistemlerinin sayısı %35 artış gösterdi ve son 5 senede de 4 kat büyüme yaşandı. FAST'i ben de buraya koymuştum. Mete Bey çok detaylı anlattığı için hiç değinmeyeceğim ama Türkiye'de de benzer uygulamaların hayatımıza geçiyor olduğunu hatırlatmak istiyordum. Zaten hızlıca geçiyorum. <clears throat> Son alanım da operasyonlardı. Bence çok güzel de bir son slide olmuş. Çünkü şunu söylemeyi planlıyordum. Son öngörümüz ödeme sistemleri ekosistemi yeni piyasa oyuncuları ve sektördeki liderler arasında işbirliğiyle evrimleşecek diyorduk. Ve zaten Türkiye'de de bunun çok güzel örneklerini görmeye başladık. Ajandayı kontrol ettiğimde, ajandayı da baktığımda bugün öğleden sonra da bu konunun işleneceğini, çok güzel işbirliği örneklerini birlikte değerlendireceğimizi görüyorum. Dolayısıyla bu öngörünün de ben hayata geçmiş durumlarını zaten hep birlikte bugün burada konuşacağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman sizlerle olmak çok keyifli oluyor. Yine burada olduğum için ve bu sunumu yaptığım için çok mutluyum. İyi etkinlikler diyorum herkese.
Webrazzi.